Şu dünyamızda hareket eden işlere hikmetle bakılsa anlaşılır ki kudretli bir el tarafından işler görülüyor. Mesela gökyüzünde bulunan bulutların akılsız ve şuursuz olmaları, yaptığı işlerin akıllıca, şuurlu ve intizamlı olması, hem zemin yüzünü sulaması hem de kısa bir zaman zarfında dağılmış bulutların parça parça halleri, bir askeriye taburunda olduğu gibi askerin istirahat vakti bitince içtimaya toplanıp vazife başına emrini alan taburun toplanması gibi, yağmur başına arş emrini alan bulutlar, o parça parça ve dağınık bulutlar ihtiyaç vaktinde ihtiyaca göre yağmur vazifesini yerine getirdikten sonra dağılmaları ve emir aldıktan sonra tekrar toplanmaları gösteriyor ki bu işler ve harekatlar ve unsurlar başıboş değil ve olamaz. Demek ki şu dünya taburunda kün feyekün emrini veren, yani ol der oluverir emrini ancak kendisinde bulunan Kumandanı Azam Allah'tır.